Ahiretteki yargılama sürecini düşündüğümüzde şu şekilde bir diyalog ya da ifade olabilir: Sana verdiğim zamanı nasıl kullandın? Benim sana verdiğim yetenekleri, serveti ve sağlığı ne şekilde kullandın? Kendi çıkarların için mi yoksa başkalarının iyiliği için mi kullandın? Niyetin neydi? Gerçekten benim rızamı gözeterek mi yaşadın? Yaptıkların ve yapmadıkların tartılacak. Bütün iyi niyetli eylemlerini, yoksul ve muhtaç olanlara gösterdiğin şefkati, komşuna karşı duyduğun anlayışı, kötülükleri engellemeye çalıştığın gayreti göreceğim. Ama aynı şekilde kötü eylemlerini ve başkalarına verdiğin zararı da hesaba katacağım. Senin ruhunun ne kadar saf olduğu, dünyada hangi yolda yürüdüğünle doğru orantılıdır. Benim adaletim tüm evreni kapsar ama unutma ki benim merhametim her şeyi aşar. Senin hatalarını eğer içten pişman oldun ve doğru yolda gitmeye karar verdiysen affedebilirim. Ama seni yargılarken senin gösterdiğin merhamet ve affediciliği de dikkate alırım. Senin elinde bir irade vardı. Seçimlerinle dünyada nasıl bir yol izlediğini gösterdin. Her eyleminin sonucu vardı. Başkalarına yardım etmek mi, zarar vermek mi? Her biri bir seçimdi. Şimdi o seçimlerin seni bu noktaya getirdi.